Arkadaşlar şimdi yine Bilecik'in deralarındayız. Boş kaldık mı böyle stres atma amaçlı şehirde yapamadığımız işleri buralarda yapmaya çalışıyoruz. Benim de kendimce stres attığım en iyi işlerden bir tanesi böyle tabancayla, tüfekle atış yapmak. Çünkü bu organizeleri şehirlerde yapmak zor. Buralar dağ başı. İstediğin gibi atıyorsun. Kendince stres atıyorsun bir şekilde. Motive ediyorsun kendini. Biz de geldik bugün atış yapıyoruz. Bayramın ilk günü. Bu arada tüm İslam aleminin öncelikle şehit annelerimizin, babalarının başta olmak üzere şehit çocuklarımızın, sonrasında kendi vatandaşlarımızın, dostlarımızın, büyüklerimizin özellikle ellerinden öperim. Küçüklerimin gözlerinden öperim. Bir önceki bayramda da bir söyleşi yapmıştık. Bu bayram da biraz buruk ama inşallah bu bela başımızdan gider, pandemi olayı. Biz de bunun başımızdaki stresini böyle silahla milahla atmaya çalışıyoruz. Yani işte kafayı dağıtmaya çalışıyoruz bir şekilde. Şimdi yine dediğim gibi uzatmayayım. Burada bir sigara var. Sigarayı gördünüz. Sonrasında sigaranın üstüne kürdan dikip atacağım. Ama önce sigarayı atıyorum şu anda. Bakalım vurmaya çalışacağım kendimce. Bakalım bir. Sigarayı yaktık. Evet arkadaşlar, sigara yerde. Sigarayı yakmışım. Yani işte hep içmek gerekmiyor. <laughs> Bir şekilde de bunu seviyorum içmeyi de mermiyle yakarak.